Seçimlerle ilgili siyasette yoğunluk artarak devam ediyor. Line T V'de yayımlanan Seçim Özel iki bin yirmi üç programında Deva Partisi Bursa İl Başkanı Serkan Özgöz devam eden çalışmalarla ilgili açıklamalarda bulundu.
Seçim kampanyamızı başlattık. Burada da göstermek istiyorum. Ee, Çalışan Türkiye'nin sesi olarak bir kampanya yönetimi yapıyoruz. Bursa teşkilatlarında bizzat Bursa'ya evraklarını veren yirmi sekiz tane başvurumuz oldu. Ama e, sanıyorum yaklaşık kırka yakın başvuru oldu genel merkeze yapılanlarla beraber.
Başkan Özgöz, Deva Partisi'nin amaçlarından bahsetti.
Biz hayal kurulamayan bir ülkeye razı değiliz. Evet. Onun için Deva Partisi'nde siyaset yapıyoruz. Onun için Deva Partisi'ni kurduk. Çalışan Türkiye'nin sesi sadece makineleri anlatan bir ses değil. Sanayinin büyümesi, yeni yatırımların gelmesi, çarkların dönmesi, meslek lisesiyle buraya aranan elemanlarla bunların desteklenmesi, evden çıkamayan kadının yaşlı baktığı için, çocuğuna baktığı için, engelliye baktığı için çocuğa evden çıkamayan kadının desteklenmesi, kadının iş gücüne katılması, tüm toplum kesimlerinin hep beraber el ele kucaklaşarak geleceğe doğru hazırlanması taraftarıyız.